Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üçüncü çeyrek bilançosu açıklanan Şişecam'ı analiz edeceğiz. Öncelikle Şişecam'ın bir temel analizini yapacağız. Ardından grafik üzerinde teknik analizini yapacağız. Ee, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdi gelin haydi hep birlikte başlayalım.
BİTLO kripto para platformu sunar.
Evet, Şişecam'a başlamadan önce arkadaşlar BİTLO kripto para alım satım platformunda sizler de kolay bir şekilde kripto paranızı alıp satabilirsiniz. Açıklama kısmında sizler için platformun üyelik linkini bırakıyorum. BİTLO üstünden özellikle fan tokenlar tarafında Fenerbahçe token'ı alabiliyorken diğer tarafta social trading tarafında örnek oluşturulmuş portföyleri de görüp alabilirsiniz. Benim de bir tane örnek portföy var orada. Tek tuşla onu alabiliyorsunuz aynı zamanda. Hepsi açıklama kısmındaki linkte BİTLO kripto para platformu. Haydi gelin şimdi başlayalım.
BİTLO kripto para platformu sundu.
Evet, hisse sektörü, cam sektörü olan e, Şişecam halka açıklık oranı yüzde kırk dokuz olarak yoluna devam ediyor. Beta oranına baktığımızda bir on ikiden sıfır doksan beşe doğru geri çekildiğini görüyoruz. Borsaya göre biraz daha yavaş hareket ettiğini söyleyebiliriz. Cari oran tarafı bir yetmiş yedi iken iyi iken iki elli yediye çıkmış. Çok daha iyi bir hale gelmiş cari tarafta. Likit oran bir yirmi yediden bir seksene çıkmış. Pozitifleşmiş, yani iyiymiş, daha iyi seviyede. Nakit oran yetmiş ikiden yüz altıya çıkmış. Şirketin cebinde çok ciddi nakit ve nakit benzeri var. Bu parayı bir şey yapmaları lazım. Yani ya yatırım yap ki yapıyor zaten, ya bedelsiz açıkla bir şey yap, yani çok ciddi bir nakit var şirketin cebinde. Karlılık oranlarına baktığımız vakit aktif karlılık yüzde on bir nokta ikiden yüzde altıya doğru geriliyorken brüt esas faaliyet kar marjı yüzde yirmi sekizden yüzde yirmi üçe gerilemiş. Şimdi bu esas faaliyet tarafındaki gerilemeler benim pek hoşuma gitmiyor. Esas faaliyet kar marjına bakarsak yüzde dokuz iken şu an eksi bire gelmiş neredeyse. Yani esas faaliyetlerinden şirket zarar ediyor. Yani esas faaliyeti cam, bu işte yaptığı şu anki işte zarar ediyor. Net kar marjına baktığımızda ise yüzde yediden yüzde ona çıkmış. Tek seferlik one off bir girdi var. Esas faaliyetten zarar ederken net tarafta pozitif olması normalde mantıklı değil ama one off'luk girdiler var belli ki bu sebep kaynaklı. Öz sermaye karlılığı yüzde yirmi altı büyüyorken şirket şu an yüzde on üç buçukluk bir büyümede. Maliyet oranlarına şöyle bir bakalım. Maliyet oranları on üçten on yediye çıkmış. Finansman maliyeti tarafında bir artış söz konusu ki normal yüksek faiz dönemi, yani bunlar olabilir. Bu tarafta büyümeyi negatif etkilemiş.
Birazdan sektörüne göre ucuzluk pahalılık tarafına değineceğiz. Hisse başı kar altı buçuk liradan altı liraya doğru geri çekilmiş. Ciddi bir geri çekilme yok. Esas burada net kar marjı kaynaklı orada bir geri çekilmeyi biraz önlemiş o nokta. Devam edelim. Şirketin R O I C oranı eksiye dönmüş. on yedi puanmış. Şu an sıfır eksi sıfır nokta elli sekiz öz sermayesini çok ciddi verimsiz kullanıyor. Normal zaten gördük. Esas faaliyet kar marjları da ciddi manada orada etkilenmiş. Şirketin borç durumuna bakarsak yüzde kırk yedi nokta üçmüş. Şu anda da yüzde kırk yedi nokta iki. Yani aynı seviyede, çok ciddi bir borçluluk tarafında artış veya azalış yok. Normal seviyelerde. Piotroski F Score'a bakarsak değer yatırım açısından altı puanmış. İyi bir puandaymış. beş puana düşmüş. Orta. Yani ciddi bir düşüş de yok. Maksimum dokuz alabiliyor. Minimum sıfır bir alabiliyorlar. Aktif devir hızı bir kırk yedi. İdeal seviyelerdeyken şu an sıfır altmışta. Aslında tam randımanında çalışmadığını görüyoruz birçok noktada. bir buçuk seviyelerinde olsa böyle tam randımanında çalışıyor gibi bir yorumda bulunabilirdik ama şu an öyle bir durum görünmüyor. İhracat oranı otuz, yüzde otuz sekiz buçuktan yüzde otuz yedi nokta dokuza sıfır nokta altı puanlık bir düşüş var şişecam tarafında, ihracat tarafında. Stok devirme, pardon, stok devir hızına baktığımız vakit yediymiş, üç buçuklara doğru gerilemiş. Biraz burada talebin yavaşladığını da görebiliyoruz. yedi defa stok yeniliyorken şu an üç buçuk defa yenilediğini görmekteyiz. Devam edelim. Bir de gelecek tarafa bakalım. Maddi olmayan duran varlıklar tarafı otuz bir milyar T L'den kırk bir milyara çıkmış. otuz birden kırk bir milyara çıkmış. Ciddi manada bir arttığını görüyoruz bu tarafın. Bu gelecek adına pozitif. Yabancı para net pozisyonu sekiz milyar pozitifken şu an eksi dört nokta yedi milyarlık bir negatifte yabancı para net pozisyonu olduğunu söyleyebiliriz bu noktada. Şöyle satış karlılık tarafına bakalım. Satışlarda bir düşüş zaten e, beklenen bir şeydi. Daha deminki okuduklarımıza göre, baktıklarımıza göre, analize göre beklenen bir şeydi. E, buna binaen esas faaliyet karındaki kar marjındaki düşüşle birlikte bir zarar var burada. Esas faaliyet karı eksi bir buçuk milyarlarda. Amortismanların satışların maliyetine oranı sekiz nokta yediden on nokta üçe çıkmış. Biz bunun çıkmasını değil düşmesini isteriz. Tepe görülmüş gibi, bakalım bundan sonraki gelecek bilançolarda böyle düşerek gelen bir grafik görürsek şöyle güzel olur. Yabancı para pozisyonunun ekside olduğunu söylemiştik. Şişecam'ın bir yatırımlarına bakalım. Yatırımlar ne durumda şişe tarafında? Yatırımlarında yüzde yüzlük bir artış var yatırım tarafında. Bu iyi. Gelecek adına hem maddi olmayan duran varlık tarafı hem yatırımlarındaki artışların, e, yatırımlarının artması gelecek adına şişecam'ı konuşacağız biz hala. Yani şu an her ne kadar negatif bir süreçte olsa da. Şirketin borç durumunu söylesek de yüzde kırk yedilerden tekrar yüzde kırk yedi seviyelerinde olduğunu söyleyebiliriz. Bulunduğu sektör tabii ki cam sektörü, tek firma. Burada hani sektöre göre ucuzluk pahalılıktan ziyade holding sektörü üstünden biraz gidersek sanki daha yapıcı oluruz. Yani şişecam'ın kendi şeyiyle bir holding tarafından bir tane herhangi bir holdingi bir açalım.
Şöyle bir bakalım, herhangi bir holding tarafında üçüncü çeyrek var mı? Var. Evet. Holding sektörü on dört nokta sekizmiş bu noktada. Şişecam'a şöyle bir bakalım. F K'sı altı nokta yedi. Ucuz kalıyor. Piyasa değeri defter değeri bir on yedi iken sektörün şişecam sıfır yetmiş. Zaten sıfır bir aralığında da gerilemiş ama bu tuzağa düşmemek lazım. sıfır birdeyken sıfır bir aralığındaysa her türlü ucuzdur demek yok. Öyle bir şey yanlış olur. Ee, biraz marjları düzeltmesi lazım. F D F A V Ö K şişecamın on beş iken holding sektörünün, e, beşlerde görürüz. Yani üç rasyonun ikisinde ucuzluğu var, birinde pahalı kaldığını söyleyebiliriz. Piotroski F-Score'dan sizlere bahsetmiştim. altı puandan beş puana doğru gerilediğini, ciddi bir gerileme olmadığını söyleyebiliriz. Şu anda nasıl bir bilanço var? Açıkçası kar marjındaki negatiflik ciddi böyle bir negatiflik oluşturuyor. Yani şu an esas faaliyetinden negatif kar yazıyorken tek böyle one-off'luk tek girdilerle bir burada şey, net kar tarafında, net kar marjı tarafında kendini toplamış ama günün sonunda zarar açıklamış. E, bu tarz iyi şirketler gelecek adına madde olmayan var, madde olmayan duran varlık ve yatırımlardaki artışlar sebebiyle bu tarz iyi şirketler bu kötü dönemlerde alındığında gelecekte çok daha böyle verimli hale gelebilir. Verimli karlar yazabilir. Şu anki bu açıklanan bilançoya iyi demek biraz zor. İyimser bakmak gerekirse nötr ama biraz da kötümser nötrümsü desek daha iyi, daha doğru olacağını düşünüyorum. FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Gelin bir de FinTables tarafından bakalım. FinTables tarafında baktığımızda ise gördüğümüz, göreceğimiz üzere satışlardaki bir düşüşü net bir şekilde görüyoruz. Esas faaliyet karı yüzde doksan sekiz düşmüş. Net dönem karı yüzde kırk dört düşmüş. Burada dediğimiz one off girdiği burada da görüyoruz. Ee, buradaki diğer noktaları açamadım. Yenilenince açacağız inşallah o noktaları da. Bilanço tarafındaki yorumumuz bu şekildeydi değerli arkadaşlar. Y T D'yi ekleyelim. Gelin bir de teknik tarafa bakalım. Evet, teknik tarafa baktığımızda ki şişecam zirvesinden yüzde kaç düştü? Hani zirve şuralarda. Her zaman öyle bir bakarım genellikle bu tarz düşüşlerde. Şöyle bir de mıknatısı açmamız gerekirse şöyle açabiliriz. Evet. Şöyle mıknatısla bir baktığımızda zirveden yüzde otuz beş diyelim. yüzde otuz beşlik bir düşüş var zirvesinde. Ee, ne zaman? Aslında çoğu zaman girmiş çıkmış ama altı Ağustos itibariyle bir negatif trende geç, geçiyorum diye iletmiş aslında teknik taraf altı Ağustos itibariyle. Bu bir. İkincisi önemli noktaya yaklaşmış kırk bir T L. kırk bir liranın üstü ve altı olarak bakmak lazım bu noktaya. kırk bir liranın üstüne atarsa daha böyle pozitif alımlar artabilir. kırk bir liranın üstüne dirençler kırk iki buçuk, kırk üç buçuk, kırk dört buçuk şeklinde geliyor ve kırk altı nokta yedi önemli iki yüz günlük ortalaması. kırk birin üstü ve altı olarak bakalım. kırk birin şu an altında aşağıdaki destekler kırk T L seviyesi zaten denge noktası kırk lira. otuz dokuz nokta üç, otuz altı buçuk şeklinde üç tane de desteğini söyleyebiliriz. Şu anki görünüm şu. Negatif, orta uzun vade negatif trendinin içinde aralarda yakaladığı, bakın şuralarda kısmen bir, iki, üç, dört, beş, altıncı aralarda yakaladığı böyle minik minik pozitif trendleri yaşıyor. Aslında biraz da piyasa kaynaklı yaşıyor. Piyasaya göre yine yavaş gitti bu son beş günlük süreç içinde. kırk birin üstüne atarsa biraz böyle hızlanmalar görebiliriz. kırk birin üstüne atarsa. Bir de uzun zamandır Şişecam'ın böyle bir nötr bir kanalı var. Yatay kanalı kırk dört buçuk elli kanalı. Bu kanalın içine atarsa daha da böyle rahatlamalar görülebilir. Şu bahsettiğimiz şu kanal kırk dört elli kanalı piyasada ne diyelim horizontal trend, sabit yatay trendin olduğu bir kanal olarak nitelendirebiliriz. Şu anki görünümünün bir algoritma tarafında da bir herhangi bir sinyal görünmüyor şu an tarafta. Bu tarafta şöyle bir de regresyonunu çizdirelim arkadaşın. Şöyle düşen kanalın üstüne atabiliyor gibi duruyor şu an regresyonda ama hala net bir mesaj yok. Burada da bir net mesaj göremedik açıkçası. E, net mesajı söylemek gerekirse negatif trend içinde aralarda yakaladığı pozitif trend, kısa vadeli pozitif trendleri yaşıyoruz şu anda Şişecam'da. Bunun kırılabilmesi için kırk birlerin üstünde kalıcı olması lazım ki artık bunun ufak ufak kırıldığını düşünelim. Buralara yakınız ama çok böyle kıracakmış gibi durmuyor gibi duruyor. Benim görüşüm bu şekilde, sizlere yorumladım. Sizler de kendi görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Durum bu değerli arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.